Bundan tam 20 sene önce anneciğimin yönlendirmesiyle 7 yaşındayken eve özel derse gelen Fransız piyanist Madame Lulu'dan hem piyano hem de yüksek Fransızca öğrenmeye başladım. Elbette o yaşlarda müzik benim için sadece bir hobiden ileri geliyordu. Zaten babacığım da piyanoyu bir an önce bırakıp at binmem ve yıllar sonra şirketin başına geçmem konusunda ısrarcı davranıyordu. Bu sebeple 10 yaşındayken kız kardeşimle beni İngiltere'ye tahsile gönderdi. Ailemizi yalnızca yaz tatilini geçirdiğimiz İrlanda kırsalında görebiliyordum. Lakin içimdeki müzik tutkusunu ne yat, ne kat, ne de uçak hiçbir şey dindiremiyordu. Bu sebepten büyük babamın armağan ettiği Milana adlı yatı satarak kendime ilk kemanımı aldım. Ve işte her şey böyle başladı. Tabii ki böyle başlamadı. Gelin baştan alalım. Herkese merhaba. Ben Murat Ömür Tuncer. Genç bir müzisyenim. Yaklaşık 4 aydır bütün bir insanlık olarak Covid-19 gerçeğiyle yüzleşiyoruz. Ve yaşananlar elbette çok trajik. Lakin eğer gerekli tedbirler alınmazsa bizi insan gibi hissettiren en önemli değerlerin temsilcisi kültür sanat dünyamız yakın gelecekte çok ağır bir ekonomik tahribatla karşılaşacak. İşte şimdi sizi bu korkunç tabloyu biraz olsun engellemek için oluşturulan AGOFON projesi hakkında bilgilendireceğim. Bu bilgilendirmeyi de bize sıkça sorulan sorular üzerinden yapmaya çalışacağım. Eğer Agofon'la ilk kez karşılaşıyorsanız videonun açıklama kısmına koyduğum linklere göz atmanız yeterli olacak. Biz müzisyenler bazen dünyanın gerçekliklerine tanıklık etmekte galiba biraz geç kalıyoruz. Elbette bu çok doğal. Çünkü videonun başındaki parodiye benzer hayatlar yaşamıyoruz. Çocuk yaştan itibaren çok ağır bir eğitimden geçiyoruz ve hayatımız boyunca günün büyük bir kısmını sadece müziğe ayırıyoruz. Öğrenme ve tamamlanma süreci asla bitmiyor. Fakat artık yaşamı çok daha hızlı tüketiyoruz. Dolayısıyla bu karmaşanın içinde kültür sanat sosyal anlamda değerini bir hayli yitiriyor. Bunu iyileştirmekse o kadar basit ki. Evet, sanatçısıyla ve dinleyicisiyle bazı şikayetlerimiz var, doğru. Fakat artık şikayetlerimizi dile getirebileceğimiz bir kurtarıcı beklemeyi kenara bırakacağız. Çünkü o kurtarıcının sanatçısıyla, her türlü sahne emekçisiyle ve dinleyicisiyle bizzat kendimiz olduğu gerçeğini anlamak zorundayız.
Dolayısıyla biz müzisyenlerin ve artık ülkesini ve sanatını seven herkesin de kendi gelecekleri hakkında söz sahibi olmayı öğrenmesi gerekiyor. Çünkü içinde yaşadığımız iletişim çağında bir müzisyenin ne kadar kabiliyetli ve ne kadar donanımlı olduğu tek başına hiçbir şey ifade etmiyor. Evet, bu ülkenin genç müzisyenleri belki de son 100 yılın altın nesli sayılabilecek bir potansiyele sahip. Ancak Cumhuriyet'in değerleri ve onun getirdiği geçmiş kazanımların üstüne hiçbir şey koymazsak ve çağın gerekliliklerini doğru okuyamazsak, mevcut olan potansiyelin sürdürülebilir olmasına ihtimal yok. Bu koca dünyada kimsenin artık bir başına var olabilmesi, hele ki bizimki gibi bir meslekte mümkün değil. Bu girizgahtan sonra sizlere ailemin Lady Diana ile olan muhabbetinden ve münasebetinden bahsetmek isterim. <laughs> Hayır, bağış toplayarak bir fon oluşturmaya çalışmıyoruz. Kurduğumuz sistem teorikte bir e-ticaret sistemidir ve tümüyle yasaldır. Projeye destek olmak isteyenlerin karşılarına her biri farklı değerlerde bir ödül tablosu çıkıyor. Destekçiler kendi maddi imkanları ya da belki beklentileri doğrultusunda diledikleri ödülü satın alabiliyorlar. Dijital altyapımızı ise fonbulucu.com üzerinden kurduk. Şirketle diyalogumuz hiçbir ticari kaygıyı içermiyor. Fon Bulucu neredeyse tümüyle projenin dijital sponsorluğunu üstlendi. Aramızda yaptığımız sözleşmeyi ise internet sitemize koyduk. Videoyu uzatmamak adına merak edenler için not etmiş olayım. Buradan Fon Bulucu ailesine ve ne istersek misliyle fazlasını veren CEO'ları Sayın Hakan Yıldız'a AGOFON ailesi olarak teşekkür ediyoruz. Bu gerçekten hassas bir konu ve iki ayrı cevabı var. Öncelikle herkes anlayışla karşılayacaktır ki böyle bir fondan faydalanmak isteyenler için belli kriterlere ihtiyacımız vardı. Bu kriterleri hazırlamadan önce ülkemizde başka benzer projeler var mı? Varsa onlarla nasıl bir işbirliğinde olabilir sorusunu kendimize sorduk.
Araştırmalarımız sonucu bizimkiyle birlikte toplamda 4 farklı girişimin hazırlandığını öğrendik. Diğer 3 girişimi elbette afişe etmeyeceğim. Fakat hiçbirinde genç müzisyenler için özel bir planlama yapılmadığını, bu girişimlerin daha çok kendi içlerine dönük şekillenmeyi arzu ettiklerini gördük. Bazısıysa sürdürülebilir kaynaklar yaratmak yerine çok daha geniş bir skala ve biraz daha eski bir metotla ilerlemeyi tercih etmişti. Projenin koordinatörü olarak kendime şu soruyu sordum. Ben bir gençlik orkestrasının şefiyim. Dolayısıyla orkestrama karşı sadece sahnede değil, sosyal yaşamda da sorumluluklarım olmalıdır. Madem ki yine gençler es geçiliyor ve yine onlar adına başkaları karar veriyor, bu projeyi genç müzisyenler için kurgulamalıydım. Böylece Agofon'dan yararlanacak kitlenin gençler olması gerektiği kanısına vardım. Bahsettiğim diğer girişimlerse maalesef çeşitli problemlere ve bürokrasiye takıldılar. Lütfen unutmayın, bu tip olağanüstü durumlarda sorumlular bağımsız, sponsorsuz, hiçbir gelir kaynağı olmayan çeşitli orkestralar ya da kurumlar ya da onların şeflerinden biri değildir. Şimdi gelelim ikinci cevaba. Videonun başında da vurguladığım gibi artık bir kurtarıcı beklemeyeceğiz ve kendi geleceğimizin iplerini elimize alacağız. Ben bir kurtarıcı misyonu edinmedim ve asla da edinmeyeceğim. Tam tersine işlerin artık kolektifleşerek çözülebileceğini savunuyorum. Fakat bir taraftan da genç müzisyenlerin sorumluluğunu üzerimde hissediyorum. Dolayısıyla projenin çerçevesini daha da genişletmek istemedim. Çünkü herkesin tahmin edebileceği üzere bir şey göründüğünden çok daha fazlasıdır. Bunun yerine projeyi tamamen şeffaf ve tüm adımlarını herkese açık bir şekilde yürütmeye karar verdim. Böylece yarın bu projeden ilham alarak ve belki de çok daha iyisini kurgulayarak mesela bir operafon neden olmasın? Olsun, olmalıdır. Biz yapıyorsak herkes yapabilir arkadaşlar. Bunun başka hiçbir cevabı yok. Agofon'un temel çalışma prensibi kim neyi iyi biliyorsa onu yapmalıdır ilkesine dayanıyor. Bu sebeple projeyi yöneten belli birimlerimiz var. Bu birimlerde de belli profesyoneller var. Birimlerimizden biri Sanat Danışma Kurulu.
Bu kurulda gençlerle iyi diyalog kurabilen, dolayısıyla onların problemlerini de çok yakından tanıyan insanlara ihtiyacımız vardı. Bu noktada akla ilk gelen çok değerli iki meslek büyüğümle iletişime geçtim. Bunlardan biri Sayın Cem Mansur, diğeri de Sayın Orhun Orhon'du. Bu iki şefimiz de yıllarca gençlik orkestraları yönetmiş ve projenin muhatabı gençlerin neredeyse tamamını bilen, tanıyan insanlardır. Cem Bey ve Orhun Bey ile birlikte Sanat Danışma Kurulumuza gerektiğinde akıl alabileceğimiz yılların tecrübesi Sayın Ruşen Güneş'i ve mevcut Kültür Sanat Sen Genel Başkanı Sayın Hülya Eryetli'yi de davet ettik. Böylece başlangıç için oldukça ikna edici bir kurulumuz oluştu. Bu kurulda aynı zamanda ben ve sevgili arkadaşım Yağız Oral da büyüklerimize tamamen yardım etmek amacıyla bulunuyoruz. Fonda toplanan paraların nasıl kullanılacağına ilişkin işte bu sanat kurulumuz karar verecek. Peki nasıl verecek? Herkesin online olarak katılabileceği bir toplantı düzenleyeceğiz. Bu toplantının tarihini de çok önceden duyurmuş olacağız. Üstelik toplantı esnasında bir yazıcı sizlerden gelen soruları anlık olarak not edecek ve ardından sanat kurulumuza iletecek. Ve toplantı sonunda bu görüşlere de online olarak yer vereceğiz. Toplantı tüm yasal evraklar ve gerekçeleriyle birlikte sonuçlanacak. Ayrıca yine internet sitemizde bütün materyalleri paylaşıyor olacağız. AGOFON sadece bir kere kullanılmak üzere planlanmış bir acil durum butonu değil. Halen hazırlıkları süren çok kapsamlı dijital bir kültür sanat portalının ilk adımlarını attık. Fonlama sürekli açık kalacak. Yarın gerek eğitim gerekse de kariyer hamlelerinde genç müzisyenlere maddi ve lojistik destek vermeye devam edeceğiz. Sadece bununla da sınırlı kalmayacağız. Çok cüzi miktarlar karşılığında abone olunabilecek dijital bir konser salonu ve online ders sistemiyle bu fonun kasası sürekli organik bir şekilde kendini yenileyecek. Üstelik bu online ders veren ya da dijital konser salonu sanatçıları kendilerine sürdürülebilir bir gelir kaynağı yaratmış olacak.
Gerçekten hakkaniyetli ve tekelcilikten tamamen uzak bir kültür sanat bülteni ve dünyada neler olup bittiğini anlatacak TEDx benzeri çeşitli konuşmalarında yayınlanacağı bir platforma dönüşeceğiz. Her şeyiyle bize ait, tamamen üretime dayalı ve herkes göz hizasında. Şimdi tüm sanatseverleri az ya da çok bu projeye destek olmaya, paylaşmaya ve tüm meslektaşlarımızla birlikte çalışarak geleceğimizi birlikte inşa etmeye davet ediyorum. Gelin kendi mahallemizi kurtaralım.